Videoya geçmeden önce like atmayı ve yorumları sağa kaydırıp hype kısmından beni desteklerseniz bu tarz videoları yapmamda bana motive olursunuz. İyi seyirler. Bugün şu laneti kırmanın vakti geldi abi. Ben Mortis oynayamayan bir adamım, tamam mı? Ve bugün oh, artık kimse olmadığı için tek başına girmek zorundayım. Bugün yalnızım. Bugün tek başınayım. <laughs> Bir tane Crow, bir tane Piper'ımız var ve bunlarla birlikte bir win almaya çabasının içindeyiz ve eğer bunu başarırsak Mortis'i belki 1000 kupa dahi yapabilir.
Kafasını kırdığımın çocuğu.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Hayır, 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 hayır. No, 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 no. Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Aa. Aa, muhtelif. İki takım arkadaşın da yok edildi. İntikam alacağım. Bedel ödenecek. Bekleyin oğlum siz. Bazen Mortis olduğumu unutuyorum ve diyorum ki, yani Mortis olduğumu unutup racon kesiyorum ama benim Mortis'im hiç iyi değil. Ama bu videoda bunu bozmak için buradayız. Çok kötüyüm. Çok kötüyüm. <laughs> Ama bir canı kaldı. Kafasını kırayım. Benim bir sözüm var kardeşim. O sözü söyleyeyim size. Bak söylüyorum. Pes edenin kafasını kırayım. <laughs> Benim herhalde psikolojim bozuldu ya. Vallahi bir değişik bir hal oldu. Bu Brawl Stars psikoloji bozuyor. İnsanın psikolojisini bozuyor. Ya da sadece bende bu oluyor, bilmiyorum ya. O büyü bozulacak. Kapısını zorlayacağız. Kapısını zorlayacağız ve Mortis'te iyi olacağım. Mortis'te iyi olacağım. Mortis'te iyi olacağım. La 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 la. Gelme. Git. Git. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu map hiç Mortis'lik değil. Omzumda yük değil, kalbimde hissin. Söyle olur mu hiç bu dünya bizsiz? Dayı ne oldu 2 dakikada ya? Kafasını kıracağım. Şu oyunda neden 2 dakikada bir şeyler oluyor? Kaos çıkıyor ya. Kara Harp Savaşı'na dönüyor kanka bir anda. Ortada kalıyorum. Kendimi kaybediyorum ya. Sakinliğimi korumam lazım. Sakinliğimi korumak insan için güzeldir. İnsan sakinlikle güzel. Ne diyorum ben ya? Yürüyorum üzerime kaderime, bilenenler seviniyor candan sevene. Herkes kendi derdine düşer. Mesela şunu almam lazım. Şu Byron... Ben bu oyunu bıraksam mı ya? Ben bu oyunu bıraksam mı acaba ya? Ben bu oyunu bir...
Ulan bu videoda şey oldu kanka. Mortis nasıl oynanmaz videosuna döndü ya. Olmaz olsun böyle şey ya. Bir şey de başarayım ya. Bir şey de başarayım, başarayım. Kanka ben hayatta kalamıyorum ki. <laughs> Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum. Map'te dolaşamıyorum. Haritada gezemiyorum. Direkt ölüyorum. Bak gene bir adam geldi. Ya çok çabuk ölmüyor muyum? Biraz sanki fazla çabuk ölüyorum. Niye bu kadar çabuk ölüyorum ben ya? Neyse artı 3 cepte. <laughs> Şunu 400 yapıp bırakma işi ya burası. Şunu 400 kupa yapıp bırakma işi burası kardeşim ya. Vallahi. Kaderimiz başımız sağ olsun. Başımız sağ olsun ne alaka ya. Kim öldü? Allah rahmet eylesin.
Time for a game-changing play.
Kader sağ olsun ben giderim. Bak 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 kafasını kırdım çocuğu. Hayır beni öldürme. Ben yokum. Hayır gelmeyin hayır. No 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 no. Hayır. Hayır bunu kaybederek kapatmak istemiyorum. Hayır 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 hayır. Yanlış yaptım. Yanlış yere gittim. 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 Yanlış yer. No. Ben şurada pusma işi ya burası. Burada pusuyorum. Umurumda değil ya. Aa, ilk defa hayatta kaldık ama. Bu kadar uzun süredir hayatta kaldım ilk maç herhalde. Mortis'te. <laughs> Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Bir oyun boyunca kaçtım ya. Sadece kaçtık abi. Vallahi kaçtık pusuyoruz yani. Hiçbir şey yapmıyorum başka. İşte bu böyle bir şekilde kupa kasma yol yöntemi de var arkadaşlar. Kaçıyorsunuz ve pusuyorsunuz. Ve sihirli bir şekilde kupanız yükseliyor. Abi ben bunu hiç tasvip etmiyorum. Bu iyi bir yöntem değil. İyi olduğunuzu düşünüyorsanız böyle yapmayın. Ama buna rağmen kupa düşeceğim herhalde kanka. Bu kadar pustuk. Hala 4 takım var. Beni buradan çıkarın. Ben istemiyorum burada olmak. 8 bitin kafasını kırayım mesela. Bu Bu benim son maçım olacak. Bu benim son maçım olacak. Evet, bu benim son maçım olacak. Bu benim son maçım olacak. Bu benim son maçım. Son maçım. Bundan sonra Mortis girenin... Rım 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 rım. Sonra kendim böyle takılma işi ya burası. Şöyle bir... Şu Poco'yu mesela almam lazım yani mantıken. Ben ne yaşıyorum ya? Ben ne yapıyorum? <laughs> Anne oğlum başaramadı. <laughs> Ben önden gidiyorum, siz adamları öldürüyorsunuz. Aha, aha kill aldım. Kill aldım. Kill aldım. Birisini öldürdüm. Birisini öldürdüm dostum. Bu çok epik bir an. <laughs> Mortis'te bir kill almak benim için ne kadar önemli biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Çünkü siz ben değilsiniz. Şu Poco'yu alayım ya. <laughs> Ya şu ultiyi bassam var ya can gelecek biliyorum. Ben bu Mortis'in kafasını kırayım.